Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Minecraft ediyoruz ve değişik bir şeyler yapalım dedik. Yapacağız şimdi. Merhaba.
Yanında kim var?
Abim, ben, babam. Yine üçümüz yapıyoruz.
Tamam. Kal Nerede kalmıştık?
Evini, evde, evin üst yapımını yapacağız. Taştan.
Üst katını yapacağız.
Aa, aa zombiler çıkmış.
Gece olmuş.
Tecini aldı savaşalım.
Zombi mi var dışarıda?
Evet.
Ama biz uyuduk değil mi?
Evet.
Evet, hemen yedik.
Şu an, şu an savaş var diyeceğiz yani.
Uyuduk. Hmm.
Onun için. Orada tahta bir kedi vardı.
Evet, gündüz oldu.
Ha, şu an
Aşağıda zombi var mı?
Evet, yanıyorlar.
var. Hem de hepsi. Kaçmalıyız buradan.
Nasıl yanıyorlar?
Bak.
Güneş yüzünden.
Ha, güneşte kaldılar. Tamam.
Üst katımızı taştan yapalım demiştik. Hemen evimizi üst katımızı yapalım. Değil mi Numan?
Abi.
Efendim Numan?
E, triper taşı patlatır mı?
Patlatır abi.
Hmm, onun için Creeper'a yaklaşmayalım. Çünkü her tarafı patlatırsa yandık.
Evet.
Bu ne?
Creeper patlar her zaman. Bomba yani.
Şu yeşil şeyler benim şurada bir yerde var.
Yaratık mı?
Evet.
Evet.
Ha.
Yırtık yani. Onun için ondan uzak durmalıyız. Yoksa bir kalbimiz gidebilir.
Hmm.
Kalplerimiz giderse de ölebiliriz.
Ha bak bu.
Oo.
Tam da yaklaşık.
Güneşte yanmıyor mu?
Yanmıyorlar.
Yok, yanmaz. Çünkü onlar bomba oldu ya. Bomba da
Peki onları nasıl yok ediyoruz?
kılıçla patlatarak uzaklaşır. Yani böyle böyle. Onun için böyle.
Buranın da penceresi olacak değil mi?
Evet.
Olsun ki güneşi durabilirim ya. Sonra da malzememiz çoğalınca on tatlan yaparız.
On kat yapıp ne yapacağız ki?
Uzaya çıkarız.
Hmm.
Uzayda ayları görürüz, yıldızları görürüz.
Peki zombiler kapalı kapıdan geçebiliyorlar mı?
Geçemiyorlar. Yani kapıyı kırmaya çalış çalışabiliyorlar ama genelde kendimiz yaptıysak dokunmuyorlar.
Bak, yeşil yeşil aşağıda dolaşıyor ya. Onun kafasına taş mı atsak? Ne yapsak?
Atamayız baba.
<laughs>
Pencere için yer açıyoruz şöyle.
Camımız vardı değil mi?
Evet.
Bir sürü baya.
Bir önceki katı yaptığımızdan bir sürü cam vardı.
Burası şöyle olsun mu abi? Her taraf cam olsun. İkili cam her taraf.
Olur. Köşeler hariç böyle full yapalım.
Full. O zaman da her şeyi döveriz. Benim aklıma böyle bir şey derler. Bir de sebze bahçesi yapalım. Sebzeleri ekelim. O zaman da aç karnı durmayız.
Doğru. Karnımız acıkıyor. Biraz yemek alalım aşağıdan.
Aşağıdan ne dedi?
Ne demek?
Burada bir sürü ekmeğimiz var.
Baba bak görmüyor musun?
Ha.
Etimiz bitti iki tane.
Hemen bak doldu etimiz. Tamam. Tamam.
Sol.
Ben de öğreniyorum bunu.
Evet taltan. Taltan da birisi bize vurunca baba ölemiyoruz. Aslında bazen zombilerden farklı türleri de var şöyle. Tasma zombiler var.
Kaslı maslı zombiler var.
Evet setli han.
Allah Allah.
Zırhı olan zombiler olabilir.
Zehri olan.
Evet.
Zehir değil, zırh.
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 Yani biz, biz giyiyoruz, onlar da giyebiliyor.
Ve evet.
Ha, zırhı var. E bizim kılıçlarımız etkilemiyor mu?
Etkiliyor ama daha az etkiliyor.
Evet çünkü onların zırhları denizden geliyorlar.
Allah Allah.
Bence ben, ben böyle düşünüyorum.
Allah Allah.
Her taraf cam. Bizim kaybet. Allah burayı bul. Git, git buradan. Git buradan.
Evimizden uzağa götürelim, evimize zarar gelmesin.
Hey triper.
Seni takip ediyor.
Bak patladı.
Bak baba gördün mü patla.
Kalkan mı yaptın sen?
Ha.
Aa bu, bu da Enderman baba. Bu her zaman kaybolur.
Ne bu?
Enderman kaybolur.
Bu ışınlanıyor.
Diğeri.
Savaşıyor muyuz şu an?
Evet
Evet.
Taşı var elinde.
çalışıyoruz değil mi? E, bazen böyle olurlar.
Vay vay vicdansız vay.
Bize saldırırsa onun canını alacağız.
Kişiyi öldürdük şimdi. Çok güzel.
Güzel. Zombiden de et falan çıkar. Pişirdi zaman. Arkadaşlar yapacağımız tek şey üst katı yapmak. Sonra sebze bahçesi yapıp sebzeler üretip onlarla bir şeyler falan meyve falan yeriz. Aç karnı durmak en iyisi değil.
Baba Enderman elindeki taş değildi aslında. Taş dediğin böyle olur.
Taş böyle gözüküyor.
Bu ne? Allah Allah.
Enderman'in elindeki şey çakıldı.
Çakıl. Ha. Bize mi atmaya çalışıyordu çakıl'ı?
Yok, o etrafta bulduğu bir şeyi alıyor, geziyor etrafta.
Neyse, ondan da kurtulduk oğlum.
Öldürdük neyse.
Evet.
Allah. Bir ara düşmesin. Sete baksanıza. Dop dolu değil. Set bayağı güçlü. Görmüyor musun? Bayağı güçlü set yaparsak iyi olacak. Yenilmeyiz öyle de. Görmüyorsunuz mu arkadaşlar? Yarım set var bizde. Yarım yarım. Bu ne? Hiç setimiz yok bizim. Yok yok.
Set mi oğlum?
Set mi? Şöyle kostümler var ya. Onlar işte setimiz var aslında ama bayağı güçlü bir setmiş.
Numan var zaten setimiz de gayet de güçlü.
Varmış işte setimiz. Oo, çok güçlüymüş setimiz. Numan gördün mü?
Gördüm ama elmas set en güçlüsü.
Elmas set, o da olur. Tamam.
Yani.
Ona
Hadi evi tamamlayıp elmas aramaya gidelim.
dayanamayacağım çünkü.
E tamam mı şimdi?
Camları da koyduğumuzda evet.
Tamam. Hadi camları da koyalım.
Bunlar
Camları kırmıyoruz. Boşa gidiyor camlar yoksa.
evet. Ben bir tek denemiştim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. E, telefondan oynarken sarı cam sandım ama tekli cammış, denmiyormuş cam. Anladınız mı şimdi? Camlar.
Camı geçen bölümde yapmıştık değil mi?
Evet.
Gidip uuu, bak kırıldı, boşa gitti cam. Ne yaptık? Kum topladık. Kumu fırında ısıttık.
Evet.
Cam küpü yaptık. Cam küpünden de sonra küçük ince cam yaptık.
Yanlış yere koyduğumuz zaman baba camları kırmalıyız.
Evet.
Çünkü gereksiz oluyor zaten. Orada.
Gidiyoruz, sandıktan alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Çok güzel.
Birazcık daha da sandık, birazcık daha da sandık olsaydı da her şeyimizi koyardık biz de.
Gitti.
Tamam.
Tamam.
Şimdi aşağı e, elmas aramaya gidelim. Elmas aramaya gitmek için ilk önce yanımıza bir sürü yemek alıyoruz. Sonra yanımıza biraz demir alalım.
Altın elma abi de. Abi
Altın elmaya ihtiyacımız olmaz abi.
iyi, bir sürü de tilkimiz var.
Ee, odun alalım yanımıza.
Savaş eşyalarımızı alalım.
Üstümüzde zaten onlar. Sana çapaya gerek olmayacak. Bakalım başka neye ihtiyacımız olabilir aşağıda. Kömür alalım.
Meşalemiz var mı? Hiç görüyor musun?
Ee, ben görmüyorum.
Meşalemiz yok.
Var. Aa, ben ben gördüm bak.
Ha, üstümüzdeymiş, tamam.
Üstümüzdeymiş. Abim bir şeyler dönüyor sanırım.
Uzaktan evimizin ışığını görelim diye mi yaktık meşaleleri?
Ha, üst tarafa bir şeyler olmasın diye. Tamam. Bunlar tamamsa buradan yanımıza şimdi tahtayla üç var. Bir dakika. dört tahtayla bir tane çalışma masası yapalım. Bir tane de fırın ocak alalım yanımıza. Taşımızı bırakabiliriz. Orada ihtiyacımız var. Şimdi bakalım neylerimiz var. Kalkanımız, zırhımız, demirimiz, kömürümüz.
Her şeyimiz var.
Evet, her şeyimiz var. Hazırız. Bir su kovası alalım. Ateşe düşersek diye.
Bayağı bir kovamız olsun ya.
Tamam. Şimdi yerin altına girmemiz gerekiyor. Yerin çok altına girmemiz gerekiyor ki elmas bulabilelim.
Tamam.
Creeper'ın patlattığı yerinden birisi.
Orası çok da yerin altı değil abi. Böyle çok çok aşağı inmemiz gerekiyor. Mesela burası iniyor muymuş?
Ee, hayır. Creeper Allah!
Oh!
Ödümü top patlattı.
Benim de ödüm koptu.
Benim de. Öldürürsün işte.
Öldürdük.
Böyle yerin altına girince bunlar mı çıkıyor?
Evet.
Evet, bunlar yerin altında sürekli var. Demir var. Daha çok demir var. Tamam, buraları ışıklandırıp buraları toplamaya başlayalım mesela. Bu ne? Burada kömür var.
Hı?
Ödüm patlattı ya.
Nefes nefese kaldınız birden ya ikiniz de.
Ne yapayım baba, ödümüzü patlat.
Ama ben hiç korkmadım. Siz niye korktunuz?
Ödümüzü patlatmasaydı keşke o zaman.
Birden arkadan çıktı ya.
Evet.
Yukarıda da bir şey vardı. Lav mıydı? Yukarı
Lav vardı, evet abi.
demir de toplayalım da. Pişiririz. Akşama demir var. Taş toplayalım da.
Hmm. Tamam, şimdi buradaki demiri de... Aa, yanlış yanlış alayım.
Elmas için çok alta gitmemiz lazım, öyle mi?
Evet.
Evet. Çok alttan da elmaslar çıkar mesela. Ben de ilk kez abimi izlemiştim.
Evet.
Çok alta gidince elmas.
Oo, lav var aşağıda.
Evet, lav var. Lav bize aslında ışık veriyor. O yüzden İçine düşmediğimiz sürece sıkıntı yok.
Alalım.
Böyle akabilir bu.
Aa, burası doluyor.
Daha çok demir. Zombi. Bir
Zombi onu öldür baba. Ne veriyor bak.
tane daha geliyor.
Oo.
Zombi sesleri.
Oo, ne biçim şeyler bunlar böyle. Öldürün hepsini.
Hücum!
Bakalım. Buralarda çok oyalanmayalım. Ne kadar aşağı gidebilirsek o kadar hızlı elmas buluyoruz. Burada bir tane daha demir var.
Yeraltı mağarası burası.
Evet.
Birazcık daha da aşağı doğru kazarsak iyi olacak. Aşağı doğru bir kazsak mı kazmamızda?
Bakalım abi, eğer normal aşağı iniyorsa kazmamıza gerek yok.
İnemiyorsak kazalım aşağı doğru. Benim için fark etmez ikisi de.
Hadi yukarı çıktık. Aşağı kazalım bunun enerjileri.
Gece olmuş daha bir gece.
Evet. Mağaradayken gece gündüz çok fark etmiyor. Nereden kazalım?
Evet, çünkü mağarada güneş yok ya.
Var.
Güneş şeyler, zombiler öldürüyor yani.
Buradan aşağı doğru gidelim mi?
Yanmıyor öyle mi? <clears throat>
Aşağı doğru giden bir yol görmüştüm ben orada.
Nerede?
Arkada.
Burası yukarı çıkıyor tekrar.
Alta bak, alt derin.
Şuradan kaz.
Buradan kaz işte.
Hiçbir şey görmüyoruz.
Taraf, kapkaranlıkmış burası da ya. Neymiş burası?
Hmm.
Yukarıya nasıl çıkacağız?
Hallederiz. Çıkmamız gerektiği zaman yukarı doğru kazarız.
Yukarı mı? Nasıl?
Karanlıktayız.
Evet.
Evet, çok. Aa, deldik sanırım. Örümcek var.
Onlar ne? Örümcek ağı mı?
Evet.
Evet.
Büyük örümcek mi çıkıyor yoksa?
Yani önce
Aa, burada şey var. Raylar falan var. Bizim madenine geldik.
yani evet, burası maden.
Allah. Benim bahsettiğim örümcek buydu işte baba. Bu bize zarar verir. Onu da kıralım baba.
Geldi.
Canımız dolmuyor. Neden dolmuyor? Altın.
Evet, canımızda azalma oldu değil mi?
As.
Zırhımız zayıflıyor, zırhımız.
Zırhımız zayıflamıyor o şey. Kırıldığı zaman görüyoruz. Bunlar ee,
Kitabı yerleşecekleri. Lava düşeyim deme abi.
abi hiç lava düşer mi?
Düşmez tabii ki usta.
Ha, kızıl taş da bulduk.
Altın.
Altın mı o da?
Evet. Görmüyor musun?
Bu altın.
Sapsarı.
Bu kızıl taş. Kızıl taş bize ee,
Otomatik olarak bir şeyler yapmamızı sağlıyor.
evet, otomatik kapılar.
Mesela otomatik ne?
Otomatik bir tane
Kızıl taş elektrik gibi.
He.
bir tane düğmeye basınca bir şeyler oluyor işte. Topu için de kullanabilirsin düğmeyi kızıl taşa
Bakalım.
Anladım, anladım oğlum.
takmadan.
Burada ne var? Daha çok burada ne var? Evet. Elmas arıyoruz biz.
Elmas ustaları.
Ama her yerde demir var. Neyse demir bakalım.
Neyse ne olacak? Aa, yukarıda bir çatış varmış. Yaşa abi sana bir.
Tamam, şu an bulunduğumuz hizada aa, gördüm.
Hı.
Kazma mı kırıldı?
Evet.
Evet, iki tane kazma yapalım hemen.
Elmas olmasaydı, olsaydı kırılmazdı değil mi?
Evet.
Elmas daha geç kırılıyor.
Yani çok güçlü olabilir. Elmas. Love.
Hmm.
Baba deliyoruz oradan.
Vallahi şeye gidince de bu sefer lav çıkıyor.
Evet.
Evet. Onun için elmas aramak biraz zor olabilir. Buraları takip edelim. Bu yoldan gidelim bu sefer. Bu yoldan harcayalım.
Aa, elmas.
Elmas al sana.
Aa!
Aa, hem de bir tane daha. Hiç yere bakıyordum ha, demir var diye elması görmemiştim.
Yukarıda
Yeşiller elmas öyle mi?
Bu yeşil değil, mavi.
Mavi.
beş tane elmas.
beş,
Oo, orada da var.
Altı.
altı,
Yedi.
yedi tane elmasımız var.
O kızıl taş orada kaldı.
Kızıl taşı alalım.
Allah. Işığı söndürdük.
Yine lav.
Bakalım başka elmas var mı buralarda? İyi bak Numan, bak ben, ben görmemiştim daha demin.
Git. Bu yoldan gidelim bence. Elmas kokusu buradan geliyor.
Elmas kokusu.
Evet. <laughs> Kızıl taş kokusu toplamışım ben kaç saattir demek ki ya. Neyse bu da olur ki gerekli malzeme bu. Kızıl taş seti yapamıyor muyuz abi?
Burası çıkmaz. Hayır abi, kızıl taş sadece e, o kapı tarzı şeylerde kullanılıyor.
Hmm. Zümrüt set yapamıyor muyuz?
Zümrütten de yapılmıyor.
Ya taşta yapılsa da zümrüt setten kılıcımız olsa. Mis gibi
Zümrüt set daha mı kuvvetli büyük kılıç?
Zümrüt para olarak kullandığımız şey.
Hmm.
para. Yani bildiğin para. Bildiğin para işte.
Ben başka elmas göremiyorum şu an.
Ben görebileceğim. Heh, benim öyle keskin gözüm var ki İstanbul'a kadar gider.
Bakalım. Şöyle bir şey yapabiliriz normal.
Nasıl?
Buradan yine çıkalım. Bakalım. İlk olarak şu kızıl taşları toplayalım. Sonra tamam, buradan böyle dümdüz kazmaya devam edelim. Bakın belki bir mağaraya daha çıkarız.
Zombi sesi geliyor mu abi?
Bilmiyorum. Aa bak başka mağaraya çıktık.
Aa!
Aa,
Sandık.
bakalım sandıkta bir sürü meşale, bir tane demir, kömür.
Kömür. Hepsini al, hepsini al ya. Gerekli olur.
Bir şeye isim vermek istersek şey ee, ve kuş yemi demeyelim de tohum diyelim, bir de ray.
Kuş yemleri.
Allah Allah.
Hepsini alalım. Wow be! Ben bu totuyu toplamasaydım bulamazdım. Sana söyle arkadaşlar.
Bakalım. Bir de böyle gidelim.
Yine kazıyoruz bu şeyleri, mağarayı. Evet. Nereleri kazıyoruz Numan? Karanlığa doğru gidiyoruz. Meşale yakın.
Ablam sesi geliyor mu yine?
<clears throat>
Bir şey.
Ha bir yere çıktık.
Yine bir yere çıktık.
Kızıltaş.
Al. Burası
Tamam, hemen öğrendi isimlerini.
ben biliyordum zaten ki.
Evet. Evet, ben sizden Numan'dan öğreniyorum. Abisi.
Beni taklit etme kardeşim.
Doğru, örümcek sesi var, zombi sesi var.
Nerede?
Bilmiyorum. Çok korkunç.
Bir yer.
Dönerken bunları toplayalım bize. Tamam.
Sanki aynı yere çıktı.
Şimdi bunlar mavi taş, lapis lazuli diye geçiyor.
Evet.
Bunlar silahlarımıza e, büyü basmamızı sağlıyor.
Aslında ben...
Oo.
Silahımızı daha güçlü.
Evet, yani kitaplıkta kullanılan şeyler. Ben bir kez yapmıştım arkadaşlar. Muhteşem büyü yapmıştım. Yenilmez oldum. Her tarafı. Ya. Bütün aldıklarım seti tamamen full yaptım.
Okay. Şimdi
Şimdi ben dinleyeyim.
Nereden geliyor ses? Sesin geldiği tarafa gitmeyelim.
bilmiyorum. Bilmiyorum, çok korkunç.
Çok mu? Ben ben cesurum kardeşim.
Ekmeğimizi yiyelim mi?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
<laughs> Daha demin okçu çıktığı zaman
Ee, ödümü patlattı sadece.
<laughs> demirimiz yeterince var galiba. Ne kadar demir toplamışız? elli dokuz tane toplayalım.
Ama söyleyeyim, her tarafımız dop dolu. Hiç dolu cebimiz kalmamış.
Hadi bu tarafa bakalım. Kızıl taş, mavi taş. Belki üstümüzdelerdi. Bilmiyorum.
Elmas da bulamadık bu sefer de ya. Bas bas bas. Kazmaya devam.
O buradaydı.
Bir sürü örümcek var burada. Kıralım da fazla dolu. Anladım. Anladım.
Tam da şurada.
Anladım. Anladım.
O daha demin kırdığımız buradaki kafes onların doğmasını sağlıyor.
Yok ettik yani.
Evet.
Yani
Yukarılarda da mı var yoksa?
E, meşalemiz bitti.
on, baba bir sürü yaratığın kafesi olur. Zombi kafesi. Mesela bir tane e, şöyle, şöyle bir yere dik portal oluşturunca orada bazen domuzlar oluyor. Onlar da yaratık zaten. Kılıçlı, altın kılıç daha. E, onların da kafesi var. İşte okçu kafesi de var.
Anladım.
İstediğin kafesi tabii ki.
Anladım.
Hepsinin kafesi var.
Burası bitti. Bulamadık.
Çıkartalım artık yukarıya.
Evet yok.
Creeper kafesi var hem patladı.
Aa! Dur.
Sus ya. Allah.
Geliyor bak.
Bak bu sefer topladı. Al sana. Al sana. Al.
Ya, arkamızdan da zombi geldi.
Oo, arkamızdan gelmiş.
Yok yok.
Sıkıştırıyorlar bizi abi.
Şu olmaz, hallet. Ha!
Yana bakmalıydık hemen. Ben gördüm.
Bence artık çıkalım dışarı.
Ha.
Çıkalım mı? Altın?
Aa, bunun ne olduğunu biliyor musun numan?
Bilmiyorum.
Bu şu an adını hatırlayamıyorum. Bu, bu taşlar kırılmıyor. Bu taş dünyanın en alt noktasına geldiğimizi gösteriyor. Buranın altına inemiyoruz.
Hmm.
Altınları kazalım ki. E, bir de şöyle bir şey mi oluyor? Bir de denizde şöyle bir şeyler mi var abi?
Nasıl?
Diken balığı da mı var?
O tarz şeyler var. Evet.
İki tane arkasında da var.
Set.
Çoklar.
Aa, çocuğu ısırmışlar. Allah bizi sıkıştırıyorlar.
Hadi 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 hadi. Yok et şunları abisi. Bayağı canımız gitti.
Oo, bu sür.
Ne yapacağız? Dinlenecek miyiz? Ekmek mi yiyeceğiz?
Yemek yiyince canımız doluyor.
Ee, abi.
Geliyor.
Baba. Baba oradaki şeyler var yani. Or oradaki dünya şeylerini kırarsak oradaki taşları bize
Evet.
Ya.
şey veriyor aslında.
Oğlum her taraftan zombi çıkmaya başladı.
Ee, şey yapıyor onlar bize aslında. Diken balığı yaratıp onlar da bize zarar ediyor.